Gerçekten bir şey oluyor burada. Gizemli bir şey. Bir denizaltı kadar görkemli ve garip. Gri bir günde camlardan yağmuru seyretmek. Saydam Yusufçuklar yavaşça uzaklaşıyor ve beni sana getiriyorlar topaz tapınaklarda. Sen bir güneş tanrısı gibi gülümsüyorsun. Biliyor musun kaç yıl tek başınaydım ben? Karmaşanın içinde. Bir türlü tutunamıyordum işte. Bir tek senin yanında yürümüştüm ben topaz bir günde ve suya yakın. Geceleri üstümü örterdin. Sonra konuşmazdın hiç. Uzun süre konuşmazdık. Gözlerinde kaybolurdum. Bu suskunluk anlaşılır bir şeydi. Deniz ve karanlık yerlerden geçen bir nehrin sessizliği gibi. Biliyor musun? Bir şey oluyor burada. Garip bir şey. Bulanık bir suda yok oluş gibi. Gözlerimde beyaz kelebekler uçuşuyor ve beni kendime getiriyorlar yavaşça beyaz odalarda. Unutmuşum. Başka bir sendi. Ben ölüyordum Tropiko. Unutuşun beyaz romansıyla ölüyordum. Söylenecek başka bir şey yok artık. Unutmak istemiyordum oysa. Güzel kalan yaralar da vardır çünkü. Limon kokulu, yağmurlu kadınlar vardır. Hiç unutmayan kadınlar vardır. Limon kokulu, her şeye rağmen yağmur kalan kadınlar vardır. Ben iyiyim şimdi. Ben iyiyim. Sen nasılsın? Sen, sen, sen.
Yüreğim sızlıyor, kanıyor.